Arcus transversa yani ayağın yatay kemeri, ön sıra ayak bileği kemikleri ve bunlara oturan ayak parmak kemiklerinden oluşuyor. Ön sıra ayak bileği kemikleri ne demiştik? Bunlara parmaklar cup diye oturuyordu. Yani cu ile başlayan ayak bileği kemikleri ön sıra kemikleriydi. O zaman ayağın transvers arkını 3 adet küneiform kemik, cuboideum ve bunların önündeki 5 adet metatars oluşturuyor. Arcus longitudinalis ise ayağa uzunlamasını açısını veren kemiklerimiz. Bu iki bileşenden oluşuyor. Birisi arcus longitudinalis medialis, diğeri ise lateralis. Lateral ark zaten burada çizince direkt ortaya çıkıyor. Calcaneus, cuboideum ve önündeki 4. ve 5. Metatarsal kemikler. Medial ark da aynı şekilde çizince talus, navicula, cuneiformlar 3 adet ve 1. 2. 3. metatars. Bunlara ek olarak bir de calcaneus büyük olduğu için bir miktar da alttan medialde yer kaplıyor. O yüzden ek olarak calcaneus'u da ekliyoruz. Medial arka, medial longitudinal arka. Şimdi burada söyleyeceğimiz ek olarak Lisfranc eklemi ve Chopart eklemi var. Lisfranc eklemi ön sıra ayak bileği kemikleri ve metatarsal kemikler arasındadır. Yani şurayı oluşturuyor. O zaman cuneiformlar cuboideum'u 1. 2. 3. 4. 5. metatarslar arasındadır. Chopart eklemi ise ayak bileğinin ilk kemikleri talus ve calcaneus'ta bunların önündeki navicula ve cuboideum arasındadır.